Efendim haberde de aktardık, koronavirüs denetimleri sürüyor. Organize sanayi bölgeleri başta olmak üzere toplu işçi çalıştırılan fabrika, işletme ve yerlerde personel servisleri tarafı elbette efendim denetleniyor. Hem bu mekanlar hem de personellerin servisleri deyim yerindeyse didik didik kontrol ediliyor. O noktalardan birine gidelim şimdi. Arkadaşımız Emre Yüncü o denetlemelere tanıklık ediyor. Emre, nedir ayrıntılar, söz sende.
Ahmet Görmez, bir fabrikanın içerisindeyiz. Ankara'nın en büyük organize sanayi bölgesinde, Sincan Organize Sanayi Bölgesi'nde bir fabrika denetleniyor. Ve bu fabrikanın bizler şu an itibariyle en üst katındayız, yemekhane katındayız ve polis ekipleriyle beraber bir halk sağlığı uzmanı ve bir çevre sağlığı uzmanıyla beraber o fabrikanın yemekhanesi denetleniyor. Tabii ta girişinden itibaren her noktanın dikkatli bir şekilde en ince ayrıntısına kadar denetlendiğini söyleyebiliriz. Halk sağlığı uzmanı, çevre sağlığı uzmanı ve polis ekipleri tarafından özellikle maske, sosyal mesafe, yine bir iş yerinde bulunması gereken etiketler, özellikle çalışanların eldiven, bone gibi hijyen kurallarına uyup uymadığı gibi birçok konular büyük bir titizlikle dikkat edilerek tek tek incelendiğini söyleyelim. Bu nokta başkent Ankara'da en büyük organize sanayi bölgesindeki bir fabrika. Burası Sincan Organize Sanayi Bölgesi ve şu an sizler de görüyorsunuz bir halk sağlığı uzmanı ve bir çevre sağlığı uzmanı. Efendim bir halk sağlığı uzmanısınız. Nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
Sandalyelerin azaltılması, yani bu yemekhane normal kapasitesinin altında kullanılıyor, dönüşümlü kullanılıyor sandalyeler. Çünkü kişiler arasındaki mesafenin azaltılmasını istiyoruz. Burası da ona uymuş. Zaten söylediler, 4 seferde dönüşümlü kullanıyorlar.
Efendim bir de halk sağlığı uzmanı olarak neye dikkat çekiyorsunuz? Özellikle personeller üzerine gidersek.
Maskeyle çalışıyorlar mı? İşte hijyen kurallarına uyuyorlar mı? Çevre hijyeni, temizliği sağlanıyor mu iş yeri tarafından? Onlara dikkat ediyoruz. Çalışanların bonesi falan var mı? Maske kullanıyorlar mı yemekhane personeli? Onlara dikkat ediyoruz.
Bir de bir çevre sağlığı uzmanımız var. Son olarak ona da bir uzatalım. Efendim siz neye dikkat ediyorsunuz özellikle?
Genelde insanların içeride maske takmaları, özellikle boneleri, ortamın temizliği, kolay ulaşabilecekleri el yıkama lavabolarının oldukları yerler, kapalı çöp alanları, bu tip konulara yine maskelerine dediğimiz gibi insanların ve oturma mesafeleri özellikle bunlara dikkat ediyoruz.
Peki. Evet, başkent Ankara'da artık bir haftalık yoğun denetimlerin 3. günündeyiz ve bizler Sincan Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir fabrikadaydık ve bu fabrikanın da yemekhanesi hem halk sağlığı hem çevre sağlığı hem de polisler tarafından